Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar hayvan simülatör savaş oyunlarını oynayacağız arkadaşlar. Biz bir aslanız arkadaşlar. Bu çok iyi bir şeydi. Arkadaşlar bu karakterle savaş oyunları oynayacağız. Şu an bu karakterle bu bizim düşmanımız arkadaşlar. Bu da aslan, bizim aslan Leon. Leon. Arkadaşlar böyle oyunlar, garip oyunlar oynamamı istiyorsanız oynayın. Ben bunları oynadım ama kendi evimde yapıyorum yani animasyon yapamadığım için evdeki benzerini yapıyorum. Yani çoğu benzerini yaptım şu an. Yani bazı oyunları kendim kafamda uydurabilirim ama öylesine yani. Ne bulduysam onu yapıyorum. Abi şimdi savaş mı oynayacağız? Bak yendik ama. Abi bitmiyor lan. Abi ölmüyor ki. Bu ne oğlum? Minyon. Minyon ne alaka abi? Abi. Abi. Abi sen nesin? Abi sen kimsin? Abi sen kimsin? Yaşıyor musun? Abi bu kim ya? Ben bunu unuttum. Astronot dere. Bu kimdi? Doktor Asiye miydi yoksa minyon muydu? Bak bak. Böyle yapınca çöp çöp yapıyor. Hadi püp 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 püp. Ama meydanlı oluyor lan adam. Adam meydanlı oldu. Çocuğu oldu lan. Aa, alkışlıyor mu lan bu? Biz bunu yönetmiyoruz. Kendisi oynuyor. Al al al. O kendisi vuruyor. Ben niye aha diyorum? Vur şunun kafasına vur. Aşağıdan atmaya çalışıyorum. He? Niye ben bunu düşünmedim? Bak öldürdüm. Bak öldürdüm. Ya bu kadar kolay oyunun niye böyle zekası var ya?